Değerli arkadaşlar merhaba. Manisa'nın Kırkağaç ilçesine herkese selam olsun. Bugün çok farklı bir konseptteyiz. Neredeyiz? Bugün Roma dönemine ait dünyanın meyve veren en yaşlı ağacının bulunduğu yerdeyiz. Ağacımız arkadaşlar son 4 farklı çeşidimiz var bunda. Uslu, Edremit, Domat ve Gemlik olmak üzere 4 farklı ağacımız buraya aşılanmış. Kadir buraya yaklaşabiliriz. Rivayete göre arkadaşlar hikayesi şöyle. Hazreti Meryem'in Bergama'dan Efes'e giderken elindeki son zeytin ağacını diktiği yer olarak biliniyor ve dünya var oldukça bu ağaç var olsun diye dua ediyor. Ve ağacımızın şimdiki hali arkadaşlar ve çok güzel de meyve veriyor. 4 farklı ürünü var. Bergama'dan Akhisar'a geçerken uğrayalım bir ağacımızı çekelim dedik ve sürekli de arkadaşlar ziyaret ederim. Sonuçta tarihi bir anıt ağaç. Kadir önce buraya çekelim, sonra ağacı çekelim. Yaklaşık arkadaşlar 4 farklı bir çeşidimiz var burada. Trilye, Edremit, Uslu ve Domat. Ve eğer bir aşımız farklı farklı. Kadir biraz daha yakından çekim yapalım. Meyveleri yakın çekim. Manisa'nın Kırkağaç ilçesinin arkadaşlar Bakır diye bir beldesinde burası. Ana yola çok yakın. Buradan yani bu yolu kullanacak o arkadaşlar hemen ana yoldan içeri bir 50 metre geride bir yerde arkadaşlar. Dünyanın meyve veren en yaşlı ağacı arkadaşlar bu. Bunu size göstermek isterim arkadaşlar. Ziyaret etmek isteyen olursa tarihi ağaçlarımızı koruyalım diyoruz ve bitiriyoruz arkadaşlar. Geçen seneki hasatta arkadaşlar 200 kilo zeytin alınmış, 50 kilo da yağ çıkarılmış arkadaşlar. Her sene alınıyor. Şöyle arkadaşlar, bu yolu kullanırsanız eğer mutlaka ziyaret etmenizi tavsiye ederim. Çünkü tarihi deyince, anıt deyince arkadaşlar orada durmak lazım. Bizleri mutlu ediyor tarihi bir ağacın tam dibimizde olması. Temin Gördes'e gittik arkadaşlar. Orada bir ziyaret gerçekleştirdik. Gelirken de bir sizlerin bir görmenizi ve zaman bulup buraya gelmenizi isterim arkadaşlar. Şöyle bir alayım ben Kadir. Kadir de yeğenim oluyor. Onu da geleceğin zeytincisi yapacağız. Şöyle arkadaşlar yaklaşık bir 10 kişinin bir araya gelmesi. Kadir şu eline bir gövdesine bir sarıl bakalım, genişliğini bir ölçelim. Tamamdır. 4 farklı çeşit aşılamış arkadaşlar buraya. Görüyorsunuz. Çok büyük bir anıt ağacımız.
Şöyle. Tabii güzel bir budama istiyor. İleride bakarsınız belki budaması bize düşer. Zahmet etmeyin, oturun oturun. Manisa'nın Kırkağaç ilçesinde arkadaşlar burası. Bakır diye bir beldede ana yola çok yakın bir anıt ağacı. Zaten otobandan sesler de geliyor arkadaşlar araçların. Çok çok yakın. Kullanırsanız bu yolu gelmenizi şiddetle tavsiye ederim. Yani bazı araştırmacılar da arkadaşlar yaşının 2020-2021 olduğunu da söylüyor. Ama bilimsel yaşı 1650 olduğunu kabul ediyorlar. Roma dönemine ait anıt ağacımız.